27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nde başlayan Marmaris 1. Tiyatro Festivali devam ediyor. Festival kapsamında dün akşam, yani festivalin ikinci gününde Marmaris Müjdat Gezen Sanat Akademisi öğrencilerinin keman dinletisi gerçekleştirildi. İzleyiciler arasından Marmaris Kaymakamı Ali Galip Saral, Deniz Ticaret Odası Başkanı Hasan Mengi ve Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi Başkanı Mehmet Şencan da vardı. Dinletiyi sunan öğrenciler dinleyicilerden büyük alkış aldı. Dinletinin hemen ardından yine Müjdat Gezen Sanat Akademisi öğrencilerinin rol aldığı Nazım Hikmet'in Memleketimden İnsan Manzaraları adlı tiyatro oyunu Marmarisliler için sahnelendi.
Düvellerdir deri içen adam. Halkın kanını içerler. Doymazlar, içer, içer. Yol vermezler ki aksın dere bildiği gibi. <laughs> Gördüğün geyikler günahlarımızdır. Koşarlar avcıların peşinden. Avcılar, para.
Marmaris Kültür Merkezi tarafından 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde başlayan ve bu yıl 8.si düzenlenen Uluslararası Marmaris Kadın ve Sanat Festivali dün akşam sona erdi.
Bu yıl 8. Uluslararası Marmaris Kadın ve Sanat Festivali Marmaris Kültür Merkezi tarafından 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde coşkulu bir törenle başlamıştı. Festival 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nde de etkinlikleriyle sona erdi. Konuk ülke sanatçılarının katıldığı festival için dün akşam Onur Ödülleri Gecesi düzenlendi. Marmaris Kültür Merkezi Genel Sanat Yönetmeni Selma Sonat, festivalin kısaca bir değerlendirmesini yaptı.
Festivalin her aşamasında Kanal 48 yanımızdaydı. Her şeyi takip ettiniz, gördünüz. Son derece parlak bir başlangıç yaptık. Sergilerimiz, katılan 100 tane 100 sanatçımız, oyunlarımız, kadın üzerine filmlerimiz. Her şey son derece güzel geçti her zamanki gibi. Her zamanki gibi yorucuydu ama çok keyifliydi. Gelen konuklarımız, heykeltıraşlar, ressamlar, hepsi çok mutlu oldular ilgiden, alakadan. Dün akşam son noktayı koyarken seyircinin bize gösterdiği sevgi, ilgi beni çok mutlu etti. İçmeler salonu tıklım tıklım doluydu.
Ve oyundan sonra da gelen eleştiriler de çok güzeldi. Ben onun için bugün böyle bulutlar üzerinde dolaşıyorum. Yaptığımız şeylerin her şeyin takdir edilmesinden dolayı.
Gala gecesinde Azerbaycan Dede Korkut Milli Vakfı Başkanı ve Azerbaycan Dergisi Baş Redaktörü Eldar İsmailov ve Dede Korkut Milli Vakfı Yönetim Kurulu üyeleri Doktor Refik Aziz, Ümmühan Ersaygılı tarafından 8. Uluslararası Marmaris Kadın ve Sanat Festivali Proje Koordinatörü Umur Özlüer'e Azerbaycan'ın en saygın ödüllerinden biri olarak kabul edilen Altın Kalp Nişanı takıldı. İsmailov, topluma yararlı işler yaptıklarını düşündüğü Marmaris Kültür Merkezi yetkilisi Umur Özlüer'i tebrik etti.
Əsas məqsədimiz burada sizin bu keçirdiyiniz bu qadınlarla bağlı sənət, qadınlar sənətçi festivalidir.
Evet.
Yəni bu festival çox bizim xoşumuza gəldi. Azərbaycanda sizi diqqətlə izləyirlər.
Evet.
Sizin gördüyünüz işləri biz görürük və anlayırıq. Bilirik ki, bu cəmiyyətdə yaxşı nəticələr verir. Yəni insanlar sevinirlər.
Evet.
Siz belə insansınız, sizin təbiətiniz belədir. Siz həmişə sevinirsiniz.
Evet, sağ olun.
Mən sizə çox təşəkkür edirəm dəvətə görə.
Dede Korkut Milli Vakfı Yönetim Kurulu üyeleri Doktor Refik Aziz de nerede Türk varsa bilin ki Dede Korkut Vakfı oradadır dedi.
Gözəl insan.
Çok teşekkür ederim. Büyük bir onur, kalbi güzel insan dedi ve biz bu kalbi bundan sonra da gençlerin, çocuklarımızın kültür ve sanatla yoğrulmaları, halkımızın sanatla buluşması ve Türk dünyasının sanatının tanıtılması adına kullanacağız bu emaneti. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben ise Umur Bey'e bu madalyanın pasaportunu takdim etmek istiyorum. Bizde her madalyanın kendi pasaportu var. O madalyanın pasaportunu size takdim ediyoruz ve çok hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Çok
Özlüer bu yıldan itibaren her yıl verilecek olan Uluslararası Marmaris Kadın ve Sanat Festivali kafasında kültür ve sanat çiçekleri açan kadın ödülünün bu yıl yönetim kurulunca alınan bir karar sonucu Marmaris Müzesi'nin yenilenme projesi, Nimara Mağarası ve Amos Antik Kenti'nin turizme kazandırılması çabalarından dolayı Esengül Yıldız Öztekin'in layık görüldüğünü belirtti.
kendisini kutluyorum ve kafasına çiçek açan kadınları kendisine armağan ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu Kadın Sanat Festivali'nde bu sene ilki verilen böyle bir ödüle öncelikle beni uygun gördüğünüz için çok çok teşekkür ediyorum.
Özlüer, İsmailov'a da özel bir hediye takdim etti.